Herkese merhabalar, benim Arda, görmüş olduğunuz gibi Valorant oynuyoruz.
Karşılaşma bulundu.
Ya oynuyorum daha doğrusu, tekim. <clears throat> Spike'a hücum oynayacağım çünkü kısa, yoksa öbürkü bayağı uzun sürüyor. Zaten Valorant yeni çıktı, izlenebilir. Ayrıca bu videoyu izlersen kanalıma abone olup videomu beğenirsen çok ama çok çok mutlu olurum. Ve beni mutlu etmiş olursun diyelim.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Başlayalım. Reyna aldım. Zaten Spike'a hücum. Hızlıca bitiyor. Karakteri yüklendi. E'si görünmez, Q'su can. Tamam. Ayrıca klavyem bozuldu, o yüzden eski klavyedeyim. Hem kulaklığınız rahat eder. O daha sessiz eski klavye. Bakalım.
Gözümüzde bu da sıradan bir iş.
Şerif. Aa, oyun dondu.
Ne eksik ne fazla.
Ha. Video oluyor mu da oluyor değil mi? Aynen. Güzel güzel.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Orada.
B'de hepsi.
Oyun başladı mı oğlum? Benimki daha oyuna girmedi.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Son 30 saniye.
Aa. İyi lan, güzel oynadım lan. Yani öyle düşünüyorum. Aa.
Son 10 saniye.
Güzel.
Avuçlarım. Hadi başlayalım artık.
Bir de pompik geldi ya.
Dolduruyorum.
İyi, paket kaybımız da yok. X atıp C atıp da almayı düşünüyorum ama.
Hadi.
Gözlerini kapatalım.
Ne? Abi Fortnite gibi hissettim. Bir koydu öldüm neredeyse. Ya orada çok şeylik yaptım hani. Agresiflik. Kurdu 3, 2, 1 zınk.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Boş beleş.
Helal. E atacak. Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Sarsılacak.
Helal. Adamın neyimi Efso.
Ayakta kalan son oyuncu.
Işığa gömül. Tam burası. Temizliyorum.
Ah be. Adam iyi oynadı. Hakkını yemeyelim. Direkt HS koydu. Güzel oynadı adam.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Gardiyan güzel.
Gençler. Dolduruyorum.
Buradan şöyle göstermeyip böyle zınk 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 yaparsam güzel olur. Tabi yapabileceğim mi?
Ne görecekler?
Cehennem geliyor.
Abi iğrenç oynadım.
Sallanacak. Hop yukarı.
Helal. Kurdu kurdu.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal. Nice.
What? Gel 2 Ace Kardo nasıl?
Adam ace attı herhalde lan.
Yük kalmadı.
Güzel güzel. Her el biri güzel oynuyor. Bir ben bir o. Gerçi ben
Bela.
3 killim var.
Ne oldu?
Vuramadım.
Yüzünüz düştü.
2'dir kötü oynuyorum. Adam ace attı lan.
Taraf değiştiriliyor.
Anasının gözüsün.
Neyse. Güzel güzel. Valorant çıktı, iyi oldu.
O Brimstone'a gerçek gücü göstereceğim.
Valorant da bana yapılıyor mu ya? <clears throat> Bilmiyorum.
Ne görecekler ki?
Gözlerini kapatalım.
Yukarıda adam.
Hayır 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 hayır.
Bir düşman kaldı.
Ben onun canını bir alayım da.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Tertemiz.
Helal lan.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Orada.
Güzel güzel alıyoruz. Adam orada bir sattı zaten, birinci oldu. Abisine verdi herhalde. İlk el kardeşi oynadı. Bu trailer'daki harita değil mi?
Zafer hayattır. Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. Böcek. Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Aa, bitmiş lan.
Saldıranlar kazandı.
Güzel. Kaç dakika olmuş? 7 dakika.
Ama ben doymadım.
Oo, tamam yeter. Şey az olsaydı bir el daha girecektim. Güzel güzel. Her neyse arkadaşlar, ben bir dakika şu lobiye dönelim. Bu arada bitiririm. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonra gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.